Gelen pahalı diyor, giden pahalı diyor. Nasıl olacaksa. Biz nerede gelecek diyor. Biz de dün e, yurt dışından Almanya'dan ve Muş'tan Zehra var. Selam gönderdi. Benim ismime selam gönderdi. Buradan da bizi izleyen tüm küçük dostlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Programımız devam ediyor.
Memlekete selam olsun. Türkmen aşireti özüm Kırşehir'e selam olsun.
Değerli gönül dostlarımız çarşamba günü günlerden bugün pazarımız var maşallah oldukça da kalabalık. Sohbet edeceğiz vatandaşlarla fiyatlar nasılmış, halı dirliği nasılmış, dirliklerini niye soracağım. Devam ediyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz Yelek'teydik. Cengiz abimin yanındaydık. Bize de bayağı hürmet etti kendileri. Cengiz abi ne gördün?
İyiyim kardeşim sen ne yapıyorsun nasılsın daha ne yapıyorsun nasılsın?
İyidir. Vallahi uğraş yok. Niye geldin? Pazara mı geldin?
He pazara geldim abi ya.
Nasıl? Babanla mı geldik?
He babanla geldik ya.
Alıp götüreceksin öyle mi?
He.
Sen kamera geliyor böyle.
Makarna aldım, mercimek ne aldım, işte öteber ne aldım, işte bunlar.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar pahalı ya.
Pahalı mı diyor?
Vallahi.
Allah yardımcımız olsun abi. Buradan bir el salla şöyle.
Allah hayırlısını versin kardeşim.
Millete de bir selam söyle şöyle. Kendinize iyi bakın de.
Allah'a emanet ellerinizden öpüyorum.
Hadi görüşürüz dayı Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz programımız devam ediyor. Naile mi? Merhabalar.
Oo merhaba.
Ne gördün nasıl gidiyor?
Vallahi de bağlı bağlı.
Bağlı mı diyor?
Abo nasıl bağlı?
Ne aldın da bir muz almışsın.
E, muz aldım, portakal aldım bağlı.
Bir de elma. Kaç lira verdin de?
E, onda 3 kilosunu 10 lira verdim.
3 kilosunu 10 lira. Değerli gönül dostlarımız bu kötü koyun gülü Naile mi? Herkes bilir bunu. Kamanda eninden cücüğünü herkes bilir.
He, doğru söylüyor.
Şu maskeni bir, bir, bir çıkar.
Bu bak esnaflar.
Şöyle bir çıkar da seni bir tanısınlar ya.
Ya tanıyacaklar şimdi. Bak ne güzel bak yeğenimine kalıyorum.
Diğerine nasıl gidiyor?
Ha, iyi.
Köydesin gene.
Allah'a çok şükür.
Aman iyi olsun. Sağlığın saatin nasıl?
He, ve, he. Allah'a çok şükür iyi.
Elinden öperim ben mi seni?
He, sağ ol Allah razı olsun senden.
Burada yurt dışındaki izleyenlerimiz var.
Ha.
Almanya'daki mesela yurt onlara da bir selam söyle.
Ha, hepsine o emmilerine, kızıma, hepsine selam söylüyorum.
Bütün kam komple bütün bütün köylülere, tüm kamanlara, yurt dışındaki bütün gurbetçilere selam gönderiyor.
Sürmeliyene, bütün köylülere. Ha, he, ha,
Buradan bir de el sallıyor şöyle.
ha, ah.
Kendine iyi bak Allah'a emanetsin.
Hadi, hadi kurbanım.
Görüşürüz. Değerli, değerli izleyicilerimiz ve köylülerimiz de burada. Abla kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Vallahi zor zor zor. Hava
Soğuk mu diyor? Arkada da yakmışsın ateşi zaten.
Yaktım.
Ne satıyor? Soğanın bağı kaç lira?
Daha en ucuzu ben satıyorum. Daha başka yere git ananı ala diyor.
Adam anasını ağla diyor. Başka yere git teyze muze satıyor. Kendi üretiyorsun değil mi teyze sen?
He kendim üretim.
Nerede üretiyordun?
Serada serada.
Serada üretiyor. Sana hayırlı işler olsun. Görüşürüz. Allah'a emanetsin. Değerli izleyicilerimiz burada da aşiret var. Aşiret de buraya gelmiş. Merhabalar. Haydar abi nerede?
Merhabalar, sağ olasın, merhaba.
Allah razı olsun hayırlı günler.
Nasıl gidiyor?
Sağ ol Özkan Baba sen nasılsın iyi misin?
İyidir. Pazara geldiniz.
Pazara geldik.
Nasıl? Dirlik düzen nasıl?
Dirlik düzen daha bir 100 milyonumuz vardı. Çoluğlar çocuğu Allah kimseye el sırasından geri koymasın kardeş.
Amin abi cümlemize inşallah.
Ufak tefek çoluğumuza çocuğumuza çabalamaya çalışıyor.
Mecbur alacaksın onu. O boynumuzun borcu.
Allah razı olsun baba hayırlı pazarlar versin herkese.
Sezon da geliyor dayı nasip olursa bir şey kalmadı.
Nasip kısmet olursa oruçtan sonra başlayacak inşallah.
Burada sizden mesela nasıl irtibat kuracaklar? Onu da bir tarif et.
Telefon numaralarımız var.
Telefon numaraları var buradan.
507 031 47 93 Hakan Göçme ve ekibine bağlanabilirsiniz.
He, he- hemen bağlanabilirsiniz. Reklamı da yaptık buradan. Gel abi sen ne ördün?
Tamam baba teşekkürler.
Vallahi ne yapayım sağ ol sen nasılsın?
Allah'ım dostum uğraşıyor biz de ya.
İyilikler versin. Ne yapalım pazara bakıyor bakalım.
He, reklam yapıyor.
Allah hayırlısını versin.
Cümlemize inşallah abi.
He.
Sen ne yapıyorsun? Nereye geldin?
He, pazara geldim kardeşim.
Pazara mı geldin? Nasıl? Fiyat nasıl dede? Dur.
Fiyatlar çok aşırı fiyat.
Şöyle şöyle dön kamera seni görsün. Emmi şöyle sen de orada izleyen olur.
Ha ha. Aşırı aşırı fiyatlar aşırı.
Nasıl olacak da?
Ya ne bileyim ben nasıl olacağını bilmiyor ki böyle.
E, Türkiye dünyanın genelinde var diyorlar.
Ha? Yok kamanda var başka yerde yok.
Başka yerde yok. Kaman'da var.
Yok yok kamanda var.
Nasıl düzelecek? Bunlar kim ne yapması lazım?
Düzelmez ya yok hiç baş yok hiç yok bir şey yok.
İşte kim ne yap- kim ne yapması lazım?
Nasıl düzelir?
Senin düşüncene göre kim ne yapması lazım?
Ne? Neye ne yapması lazım ya?
Mesela bura fiyata göre ne yapmaları lazım?
Ya bu belediye var, zabıta var, her şeyde var var. Denetim yok, bir şey yok.
Bir şey yok mu diyor.
Yok yok.
Biz burada görüyoruz bazen zabıtları ama burada da seslen o zaman belediye başkanımıza.
Hani hiç ben hiç, ben hiç göremiyorum, hiç göremiyorum bak.
Başkanımıza bir seslen.
Allah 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 Allah. Denetim yok, denetim yok.
Denetim yok diyor buradan da. Değerli izleyicilerimiz yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Beğenilerinizi bekliyor. Değerli izleyicilerimiz bir de oldukça e, pazar zaten kalabalık. Saat 11.30. Murat abicim merhabalar. Abicim hürmetler olsun. Pazara gelen de var hemen hemen artık herkes de tanıyor burada görenden. Bazıları utandığından kaçıyor. Bazıları pek kızıyorlar diyor. Biz de dün e, yurt dışından Almanya'dan ve Muş'tan Zehra var. Selam gönderdi. Benim ismime selam gönderdi. Buradan da bizi izleyen tüm küçük dostlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Programımız devam ediyor.
Memlekete selam olsun. Türkmen aşireti özüm, Kırşehir'e selam olsun.
Değerli konu dostlarımız programımız devam ediyor. Burada da Karadayım var. Karaday hürmetler.
Sağ ol dayı.
Ne geziyorsun hayırdır?
İyi sağ ol. Çekme.
Pazara geldik.
Çekme çekme.
Yo çekecek. Kameraya çıktı. Ben ne kadar olsa vereceğim bunu.
Yok canım. He.
Teyzeciğim kolay gelsin. Nurettin emmim sorun yapıyor mu bir şey alırken?
Yok yok sorun
Yapıyorsa ayağından hemen asalım şuradan. Tavan da yüksek.
He. Gördün dayı.
Allah'ım dostum dayı sen ne ördün?
İyi.
Maşallah yengemi aldın oğlanı da almışsın beraber geziyorsunuz.
He. Ne öğrenelim?
E, çok öteber alacak adam lazım yanına elle abi.
He canım. Azıcık hepsi bu işte.
Hepsi yok canım sen hiç kili çıkırsın kurban oldum.
Ha.
Allah kimse yok.
Ha. He, hepsi bu işte.
Hadi oğlum var o zaman bana diye getirdin. Para gösterme.
He canım. He he.
Oğlum yardım etsene şuraya. Hiç oralı olmuyor.
He.
Bana sevmişsin. Abi görüşürüz hayırlı pazarlar olsun.
Hadi sağ ol.
Dedeciğim merhaba.
Merhaba.
Pazardan pazara geldin nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok pahalı.
Nasıl olacak? Görüşürüz Allah'a emanetsin. Gelen pahalı diyor, giden pahalı diyor. Nasıl olacaksa. Biz nerede gelecek? Kardeşim merhabalar abi hayırlı işler.
Hoş geldin. Sen ne yapıyorsun lan?
Malı çok getirmişsin kaybolmuşsun göremedim seni.
Bu ne diyor? Karanlık mı lan bura?
Karanlık vallahi ışık yakmadık.
Öyle mi? Selektör yapaydın.
Abi yeni yan yakın gelsinler.
Yakın gel kardeş.
Kaç lira dayı? Portakal kaç lira?
5 lira, mandalina 3 kilo 10 lira. Kan portakal var 5 lira. Değil mi lan? Hadi sene lan.
Sen sen niye fiyatları pahalı?
Yakın gel. Muz 10 lira. Ne bakalım?
Millet pahalı diyor dayı sabahtan beri.
Mazot, mazot 22 lira oldu lan.
Tamam Rusya'dan da şey gemiler geri döndü ithal, şey ihracat. Hani ha- bu hafta ucuzlayacaktı.
O yalan lan yalan lan. Yani, Rusya'ya döner mi lan?
O da öyle dediler ihracat olmayacak dediler.
Yalan söylüyor. Sen de mi inandın lan? Spikersin bir de lan utanmadan.
Abi millet söylediğini yanıyor.
On mu ama? Buyurun bak ya.
Teyzeme bak sen hep aldığını döküyorsun ama. Nasıl işler nasıl?
İşler bozuk.
Allah'a şükür iyi.
A- alım gücü lan. Ne, 2 kilo portakal satıyor. Eskiden 5 kilo 5 kilo satardık. He de.
He dayı doğru söylüyor. Sen ne diyorsan doğrudur. Dayı biz gidiyor Allah'a emanetsin var mı İslam?
Kendinize iyi davranın.
Haydi Allah'a emanetsin. Koy. Değerli izleyicilerimiz burada savcının gülü var bak. Bir de savcının gülünü yakaladık. İ- İsa gel. Allah'ını seversek. Niye niye korkuyorsun da? Kolay sana ev vermeyeceğim gel. De Abicim kolay gelsin. Maşallah sazanların koca koca.
Sağ ol Özkan.
Kaç lira abi sazan artış var mı?
Yok aynı fiyatlar. İri sazanlar 35 lira, 30 lira, 15 liraya var.
Şu sa- sazan ne kadar büyümüş lan. Değerli izleyicilerimiz.
Bir kilo.
Bunların hepsi Kızılırmak.
Bereket.
Açabilirsek şurayı. Benim boyum kadar bir daha var burada. Kaç lira dayı şu kaç kilo gelir?
10,5 kilo.
10,5 kilo. Fiyatına dök.
Aşağı yukarı 400'e yakın para yap.
400 lira. Kaman televizyon olarak gelirseniz haftaya buradan bunun gibi boyu 300 alın. Parasının üstünü ben vereceğim. Maşallah abi. Abi hayırlı işlerin olsun görüşürük. Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz e, pazarcılarla gerekirse vatandaşla sohbetimize devam ediyor. Burada çok sevdiğim bir abim var. Burada da sıska satıyor. Sıska mı kıska mı?
Valla göreceli. Ne istiyorsanız o ister kıska ister sıska.
Bir sıska diyor.
Evet.
Nasıl abi fiyatlar nasıl?
Bir saniye bir müşteriye bakayım.
Evet bir müşteri geldi abi. Cengiz bir şey alacak, hurma alacak. Ramazan da yaklaşıyor.
Evet. Hurmanın 30 lira olduğunu duyan müşterimiz ışlığını çaldı doğudan girdi. Allah razı olsun gene beklerik.
Evet çekirdek kaç lira dayı?
Çekirdek 17, 20, 25.
Dayı durumlar nasıl?
Vereyim mi dayım kıskam? Bir kilo mu? Tamam.
10 liraymış dayı. Burada hepsi var.
Parası da al, sakız parası.
Sakız parası daha diyor dayı.
10 lira 10 lira sakız parası değil. Yalnız biz mazda çalışıyoruz babam bu araya.
Evet var mazot 20.
25 herhal 25 olacak haftaya.
30 gor inşallah kurban olduk.
Mazıt mazıt.
Dayı şuna şu çelik denilen şey şu mu?
O çeyrek 90 senelik kurban. Onu müziğe vereceğim.
Müziğe vereceğim. Ebeğin mi dedeğin mi bu?
Komşumun dedem olur, ebem olur. Komşumdan kalma.
Ha komşundan kalma.
Ha.
Dayıcım başka ne satıyorsun sen burada?
Vallahi çok şey satacak da alan yok.
Nasıl?
Çeşit bittikçe almıyorum. Yerine yenisini koymuyorum.
Nasıl dayı durumlar nasıl? Alım gücü?
Çok şükür bozuk.
Nasıl olacak? Nerede gelecek?
Vallahi en son herhal duvarları yalamaya başlayacak.
Estağfurullah kurban olduğum eee, ne diyeyim maniden muhtaç etmesin inşallah ya.
Vallahi biz de onu diyor. Allah muhanede muhtaç etme canımızı al diyor.
Bak şimdi bana mazot diyorum bu adam servisçi. Hirvanlı servisini yapıyor. Abi ne ördün?
İyiyim Özkan sen nasılsın?
Allah'ım dostsun abi. Mazottan da aynı konuyu görünce servisçi olarak seni çevirdim.
Servisçiler olarak sıkıntıdayız.
Nasıl abi durumlar nasıl?
Durumumuz bozuk kardeş.
6.30'dan ihale aldınız.
6.30'dan o aldık şu an 22 lira e, bugün itibariyle 23 lira bugün itibariyle e, gece yarısı e, 2200 lira daha zam geliyor.
23 lira mazot. Bir azam daha var.
E, servisçiler bitik.
Ne yapacak dayı ben de servisçiyim değerli izleyicilerimiz bu.
E, biliyorum sen de servisçisin kardeş. E, bu işi sonuna çıkartmak zorundayız. Ama yapacağımız da bir şey yok. Öğrenci e, e, eğitim e, işte mağduriyetim
Mağdur etmek istemiyor ama bizim de mağduriyetimiz var. Bu mağduriyet konusunda kaymakamımız da elini taşın altına koydu sağ olsun ama çözüm olarak bir liste iyileştirme verildi ama iyileştirmede
verildi. İyileştirme şu an için çok yetersiz bir iyileştirme. E, verdikleri para bize birer depo mazot parası etmiyor. O da bir hafta götürür.
65 günlük okulumuz var nasip olur.
E, ya- yaklaşık bir 65 günlük daha okulumuz var. E, bilmiyoruz.
Allah sorumuzu hayretsin.
Allah sonumuzu hayretsin.
Kurban oldu.
Daha da nereye gideceği de belirsiz.
Peki lastik patladı daha örnek vereyim mazottan vazgeçtik. Derken Allah korusun lastiğim patladı. O zaman ne olacak?
Kardeş lastiğini o, o, o Allah'tan ona bir şey diyeceğimiz yok da arabalarımızın yağ değişimini bakımını yapamıyoruz.
He. Kimse yapamıyor mesela ben de yapamadım.
Yapamıyoruz.
Kaldık öyle.
E şimdi e, örnek e, benim arabam şu an 3000 kilometre geçti yağ bakımı. Bunu bile değiştiremiyoruz.
Allah sonumuzu hayretsin.
Yağ bakımını yapamıyoruz.
İnşallah devlet büyüklerimiz de yardımcı olur bize.
İnşallah inşallah bekliyoruz. İnşallah devlet büyüklerimizden iyileştirme yapılır inşallah.
İnşallah bekliyor abi. Teşekkür ederim sohbetin için de Allah'a emanet.
O, sağ ol teşekkür ben teşekkür ederim. Sağ ol teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz Osman Komutanım buradan gördü. Benim de resmimi çek diyor buradan. Bir asker selamı ver buradan bir. Bir asker selamı ver. Buradan tüm kamanlara da buradan e, beğeni istiyor değil mi? Beğenin de. Like de. Bak like atacağını.
Osman Ukrayna'ya savaşa salıyor Osman'ım.
Evet.
Allah'ın izniyle kardeşimi savaşa salacağım. Uğurlar olsun.
Bak garip, garip de burada yanımda.
Ee, yeşilliklerimiz devam.
Garip maşallah.
Tezgahımız yine kalite.
O- Ortalıkta kalabalık maşallah.
Ortalıkta bugün ataşlı kalabalık vallahi işimiz de iyi normal.
İyi, İnşallah daha iyi olur.
Kaman'ı sevdi ya bak aman ayazı sever. He.
Ayazı seviyor değil mi? Zamanla kar yağıyordu.
Sabahleyin kar yağıyordu müşteriler akın etti.
Kurban olduğum Allah soğurdu. Bir daha kar yağarsa diye erkenden mi geldiler?
Ee, erken geldiler iş.
Nasıl fi- fiyatlar nasıl garip?
Fiyatlar normal ya. Zaten hep etiketlerimiz üstünde. Havuç, şalgam, limon 5 lira. Yeşillikler 4 lira 3 lira arası değişiyor. Biraz kıvırcık mağrur hareketli. O da yerinde yok.
Yerinde yok.
Yerinde yok. Ekim sera, sera yok.
Sera yok mu sende?
Biz Antalya çalışıyoruz ama yerinde de mal yok.
Nasıl olacak bunlar?
Vallahi yetişmesi lazım.
Dayı o şey Rus
O da Ramazan'a kadar yetişir. Oruca kadar.
Rusya'dan e, gemiler döndü diyordu, ihracat iptal diyordu.
He.
Fiyatlar yansıyacak, düşecek diyorlardı.
Fiyatlarda düşme şu anlık yok. Zepse daha da yükselişte. Zepsemiz yok ama zepsede büyük bir yerinde yükselme var. Yerinde mal yok. Havalar soğuk.
Hava soğuk diyorsun değil mi?
Ondan dolayı yoksa düşer.
Düşer.
Bunun Rusya ile neyle alakası yok.
Bunlar boşa demagoji yapıyorlar diyor.
Aynen öyle kardeşim vallahi.
Evet değerli izleyicilerimiz Garibin tezgahından da bir görüntü aldık. Buradan da konuştuk. Ukrayna'nın alakası olmadığını dile getiriyor pazarcı kardeşim de burada.
Tercih memleketimizde.
Evet kalite bizde tercih memleketimizde diyor. Eyvallah abi.
He?
Derse çıkıyor.
Müderris almış Antalya'ymış.
Aa Antalya şuraya.
Ha Antalya dediğin gibi o da yakın dediğin gibi. De, de, değerli izleyicilerimiz ya
10 lira para yakıyor Antalya şura. Yakıyor arabamız Antalya. Vallahi billahi şu an 10 milyon mazot yakıyor ya.
10 10 derken 10 TL der arkadaşlar.
Milyar.
10 milyar demek istiyor. Yüklenip gelip gitmesi. Yayınımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz Tuncay abi de gördük burada kimseyi kaçırmak istemiyor. Abi ne gördük?
Ne yapayım hepsi alıyor kara gözüm.
Nasıl gidiyor? Fiyatlar nasıl?
Bu hayat çok süper adamı. Dışı seni yakıyor, içi beni yakıyor.
Allah yardımcımız olsun. Senin sağlığın, dirliğin nasıl?
Vallahi çok süperim bir de şu soğuk olmasa yakıyor.
Doğru söylüyor. Senin motor...
İsterseniz motorla mı gezdireyim ya?
Yo Allah razı olsun.
Vallahi.
Dayı nasıl gidelim? Dolar biz burada doğruda.
Vallahi bize eve varınca karı bir pürümüz nasıl diyor böyle geldin mi diye.
<laughs> Allah sorumuz hayır etsin işte. Var mı İstanbul'un?
Allah canı sayede hayırlı yayınlar Karagöz'üm.
Allah'a emanet etsin. Teşekkür ederim abi. Allah'a emanet etsin.
Ben teşekkür
İzleyicilerimiz yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, burada Serdar Hocam. Tatlı alıyorsun. Orada fark ettim vallahi seni ya.
Be- be- beni çekmeseydin ya.
Olsun hocam ya.
Eyvallah.
Sevilen bir insansın kamanda.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Dirliğiniz nasıl? Sağlığınız nasıl?
Elhamdülillah Allah razı olsun. Ben tatlı alacağım abi.
Tatlı alacak biz.
Sana da ısmarlayayım.
Yok Allah razı olsun.
Arkadaşa da ısmarlayayım.
Yok teşekkür ederim hocam.
Vallahi.
Vallahi yemiş kadar olduk. Daha yemek yemedik. Yemeğe yiyelim ondan sonra geliriz buraya. Bizim adresimiz bura.
Ee, Öz- Özkan kardeşimiz bulutlu günleri e, ısıtan, neşelendiren bir arkadaşımız.
Çok teşekkür ederim.
Kaman kıymetini bilsin.
Allah razı olsun.
Gerçekten e, güler yüzün yeter kardeşim. Öyle söyleyeyim.
Allah razı olsun Serdar hocam. Teşekkür ederim.
Vallahi ben başka bir şey söylemem. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
Allah'a emanetsiniz hocam. Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Değerli gönül dostlarımız yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoş, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Dur bir dakika amcam bir şey diyecek. Emmi merhaba.
Merhaba. Ben ben Ömer Aceliyim.
Emmi. Ömer Acılı'ymış. Buradan Ömer Acılı'ya da bir selam gönderiyor.
Ha. Evet ben sizden geldim.
Kimlerdensin?
Fransa'dan geldim.
Fransa'dan geldin.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz programı sonlandırdık ama biraz uzatacak.
Evet.
Emine bu A- Fransa'dan geldik. Fiyatlar orayla buraya bir kıyaslayak. Nasıl fiyatlar?
Vallahi e, bura gıcık pahalı bura.
Bura bağlı değil mi?
Bura pahalı. Aha geldik.
Sen Euro'yu bozdurunca burada bir şeyler alabiliyorsun ama o Euro'yu orada alamam.
Vallahi. Ya yürüyor bakma da. Ya olsun da olsun.
Değil mi? Hayır hayır şunu demek istiyorum.
Olsun. Memleketimiz yine yine
Euro, he, Euro- Euro'yu bozdurunca buradan alabiliyorsun ama o Euro'yu orada istediğini alamıyorsun değil mi?
alamıyor, alamıyor. Tamam doğru.
Sadece bir farkımız var Euro'nun yüksek olması.
Farkımız var. Evet. Evet Fransa'ya bol bol selamlar.
Kimler var burada? Fransa'da kimler var?
Doğru arkadaşlar, oğullarım, kızlar, hep bütün familya hep orada, hep orada.
Hep orada. Ömer Hacı'ya da burada selam gönderiyor.
Ölmece selam olsun. Kamanda kalıyorum.
Kaman'da kalıyor burada emmim. Ömer Hacı'lı da gelmiş, memleketine gelmiş.
Ha. Ha. Hem de komşu yok.
Biraz soğuk ama idare edeceksin.
Hem senden komşu yok ya.
Nerede?
O şeyde Lüpen var ya, Lüpen'de.
Nerede?
Şu bina var ya.
He tam binadan komşuyuz seninle.
Ha, evet. Oldu, oldu.
Emmim kendine iyi bak.
Sağ ol.
Allah'a emanetsin. Hoşça kal, dostça kal.
Hadi. Hadi iyi günler.